Selamün aleyküm canlarım. Yaprağı yenilen lahanadan ben dolma saracağım. Ekşili sarımsaklısı çok güzel oluyor. Ama böyle sarması da çok güzel oluyor. Ben böyle börttürdüm. Saplarını altına biraz şöyle doğradım. Ramazan olduğu için çok da çeşide gerek kalmıyor canlarım. İçine hazırladığım maydanozunu, baharatlarını şöyle salçamızı koyacağım bolca. Tuzumuzu, yağımızı bolca, zeytinyağı. Çok azıcık limon. Üzerine de doğruyorum biraz da. Üzerine de doğruyorum. Bir de erik kurusu atıyorum ben canlarım üzerine de. Ailecek çok seviyoruz. Şöyle bol malzemeli, bol baharatlı. Soğanını da bolca doğradım. Hemen çaycıda suyu ısıttım, döktüm. O kadar. Ayrıyetten kaynar suda börttürmedim. Biraz da ben karışık çeşidinden koydum. Değişik olsun diye. Biraz da köri koydum canlarım. Baharat olarak kekik, nane. Çok azıcık kimyon koydum. Şöyle. İçinde ben az sevmiyorum. Çiğdem zaten. Şöyle. Canlarım. Muska biçiminde. Şu şekilde tenceremize döşeyeceğiz. Elimizde de yaparsak hemen şöyle kaşıktan sıyırıyoruz. Şöyle bir sağ, bir sol. Bu kadar canlar. Şöyle. Zaten yatışınca, pişince şöyle kulakları da içinde kalıyor. Yemeğimizi pişireceğiz. Biliyorsunuz dedemiz de var. Dedemizle ilgileneceğiz. Ondan sonra da inek bakımı gelir zaten canlar. Malın oldu mu zor.
Rabbim eksikliğini göstermesin. Ekmek kapımız tabii ki. Ama hepsi saati saatine olmalı. Çünkü canlı hayvan vakti vaktine bakılmak istiyor. Bazı işlerini terk etsen de. Ama canlı hayvan öyle olmuyor tabii ki. Hemen bahçemizden topladım. Bazen de ekşili sarımsaklı yapıyoruz biz bunu. Hemen yaprağını kaynatıyoruz. Bir tane patates, iki tane havuç, hemen bir tane soğan doğruyorum. Kaynatıyorum. Aynı brokoli gibi. Hemen hazır salata canlar. Daha da fazla sizleri tutmak istemiyorum canlarım. Hemen hızlı hızlı hızlandırmış halde. Dolmamız da pişti canlarım. Artık soframızı hazırlıyoruz. Yavaş yavaş. Şöyle size de göstereyim. Muska biçimi doldurmuştum biliyorsunuz. O kadar güzel kokuyor ki defne yaprağı. Mis gibi. Eriklerimiz de kabarmış. Bakınız. Birkaç da hediye. Dolmalarımız pişmiş canlarım. Yanına bol dereotlu. Şimdi onu da tabağa boşaltacağım. Bol dereotlu makarnamız var. Çorbamızı ısıttık. Sizlere afiyet olsun canlar. Sizlere de iyi seyirler.